Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yirmi beş abone özel kutu açılımı videosu çekiyorum. Bu benim üçüncü videom. Bundan önce bir video daha çektim ama sildim. Ee, bir de akşam videosunu çektim arkadaşlar. Ve YouTube'a attım. üç tane görüntüleme geldi arkadaşlar. Arkadaşlar üç üç kişi izlemiş yani o videomu. O videoyu izleyenler tekrar izlemesine gerek yok. Ben tekrar çekiyorum. Çünkü akşam olunca biraz kötü olmuştu. Ee, tekrar çekeyim dedim. İzleyenler izlemesi, izlemesine gerek yok ama izlemek isteyenler tekrar izleyebilir. Yani içinden ne çıkacaklarını bildikleri için izlemelerine gerek yok. Ama onlar, onlar bilir. Kendisi isterse izler, isterse izlemez. Evet, açalım bakalım kutumuzun içinde neler var. Wow. Çok güzel şeyler varmış. Hangisini açsam ki? Hmm. Ben şunlara bir bakayım en iyisi. Vay canına. Bunlar arka plan. Tabii ben bunların içinde ne olduğunu biliyorum. Güzel şeyler koymaya çalıştım. Gayet güzel. Bence çok hoş bir arka plan. Renkleri çok güzel. Bu butik sitenin arka planı olsa gerek. E tabii bu da sade sitenin arka planı oluyor. Bunun da renkleri çok güzel. Arka planın renkleri genellikle e, çok açık oluyor. Bu şekilde. Çok güzel bir arka plan. Hemen buraya koyalım. Hangi kutumuzla devam etsek? Ay, eşyamızla devam etsek? Buna devam edeceğim. Vay canına. Bu ne kadar açık renkli bir kalem. Çok açık renkli arkadaşlar. Yani o kadar koyu değil. Bayağı açık, kamerada o kadar açık göstermiyor ama. Şuralarında aynası var. Çiçekleri var renk renk. Bu kalem galiba. Bir bakalım. Evet, bu bir kalem. Çok da güzel yazıyor arkadaşlar. Yani bu şekilde çok hoş bir kalem. Şuralarında camlar da var. Ve arkadaşlar isterseniz şurasını açarak içine uç koyabilirsiniz. Hiç bitmiyor yani. Bunu da kapatalım. Öteki kutumuza devam edelim. Hmm, hangisini seçsem? Şununla devam edeceğim. İçinden ses gelmiyor. Vay, bu bir Sünger Bob. Tatlı gülüşüyle yine bizlerle. Olmazsa olmaz çizgi film karakterlerimizden biri. Mavi renk gözleriyle, sevimli ağzıyla çok tatlı.
Bu ne? Bir Atari oyunu. Çok güzel. İyice yakından bakarsınız. Şu an e, hava aydınlık olduğu için biraz kötü gözüküyor arkadaşlar. Karanlık gibi. Şöyle. Araba sürüyorsunuz. Şu şekilde oynayabiliyor. Şuranın da on off yazısı var. Bu şekilde açabiliyorsunuz. Ben şu an açmayacağım ama. Başka bir videoda tanıtım yaparsam açarım. İstek video gelirse tanıtım olarak açarım tabii ki. Bunu buraya koyalım. Ve bunu da buraya koyalım. Ağzını da kapattığımıza göre bunu buraya koyup devam edelim. Şununla devam edeceğim. Burada çok güzel bir şekilde katlanmış. E, Master High Trolley yazıyor. Trollea bizim bebeğimizin ismi olsa gerek. Hemen bir bakalım bebeğimize. Eğer modacı ikizler bunu izliyorsa gerçekten çok güzel bir bebek. Ee, onlar Master High'dan çok iyi anlıyor. Güzel mi değil mi diye yazarsınız yorumlara. Hemen bakalım Master High kitabı gibi. Evet, Master High kitabı arkadaşlar. Şunun paketinden kurtaralım. Oldu. Bu şekilde. Ben ismini yanlış yazmışım arkadaşlar. Dediğim gibi öteki videoda Trolley diye yazılıyor. Ben Trollea yazmışım. Neyse. Burada onun favorilerini okuyacağız. Burası yabancı değil. Evet. Burası işte Türkçe. Şunu geriye atalım. Evet, okuyalım. En acayip anı. En acayip anım bir maçta üç gol atmam sanırım. Acayip hareketi. Kuyruğumla topu havaya atıyorum. Böylece vuruşumda tüm gücümü verebiliyorum. Acayip kurallar. Tarafların her birine, her birinde on üçer oyuncu oynar. Saha yüz seksen iki metre uzunluğunda, yüz otuz yedi metre genişliğindedir. Top ejderha derisinden yapılır. Ona zarar vermek neredeyse imkansızdır. Maçlar altmış dakika sürer. Devre arası verilmez. Maç berabere biterse kırmızı renkli top oyuna alınır. Toplardan herhangi biriyle gol atan ilk takım oyunu kazanır. Antrenman programı. Pazartesi kondisyon, salı hız ve hareket kabiliyeti antrenmanı, çarşamba hazırlık maçı, perşembe rakip için oyun planlama, cuma gerinme oyun planı kontrolü, cumartesi oyun günü, pazar kedi kız şekerlemeleri. Burada da yabancı diller var. Evet, bizim bebeğimizin günlüğü bu kadarmış. Çok güzel. Bu işareti oldukça seviyorum. Çok güzel yapıyorlar doğrusu. Çok hoş bir işaret. Bu şekilde onun günlüğü de bu kadar. Bunu da buraya koyuyorum. Paketini de yanına koyup devam ediyorum. Zaten seçme, seçme şansım yok. Bir tane kaldı. Bakalım içine neler çıkacak.
Oo, elime güzel şeyler geliyor. Vay, bu bir çöp. Tabii çöp kutusunda çöpsler olur. Iy. En iğrenç çöp çıktı bize. Şurasını böyle salyalı, ağzı yapış yapış. Gözünde bir tane örümcek saplanmış. Şuralarında farklı çeşitli böcekler var. Şurada da bir leke var. İğrenç, sürünerek gitse gerek. Aa, salyangozu geçeceğim. Aa. Devam edelim. Hangisiyle devam etsek? Bu da ne? Bu bir çöp değil. Bu cin. Poşet gibi sarılmış en ucundan. Şöyle ellerine kadar Lego adamlara benzese, benzese de çok güzel bir oyuncak, orijinal. Şurası şöyle. Burnu kocaman ve çok tatlı bir gülüşü var. Devam edelim. İki tane kaldı galiba. Bu öteki çöplerden daha tatlı bir çöpmüş. Ağzından mor mor e, salya akıyor. Gözleri fıldırmış. <laughs> Dişi de sapsarı. Bu şekilde bir tahta at çöpsümüz. En azından ötekilerine göre daha tatlı. Bir tane kaldı. Bu da çöps. Bu şekilde yüzü kırmızı bir çöps. Bu mısır gevreği taneci, taneciği. Ağzından yeşil salya akıyor. Ellerini sanki bir şey kazanmış gibi kaldırmış. Arkası pütürlü. En sevdiğim yanı da bu arkadaşlar. Böcekler böyle yemiş onu durmadan böyle ısırıyor. Iy, içim gitti vallahi. O da bu şekilde çöps. Evet arkadaşlar, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. yirmi beş aboneye teşekkürler. Aslında ben bu videoyu dün çektim. Ama bugün atmak istedim. Yani dün çektiğimden dolayı yirmi beş abonem oldu. Şimdi yirmi dört tane abonem var. Bir kişi abonelikten çıkmış olsun. Neden çıktığını bilmiyorum. Video gelmiyor diye mi, bir şey oldu diye mi, de benim videolarım geliyor. Neyse, yirmi dört abone de iyidir. Hemen o kadar aboneye gerek duymuyorum. Ben öylesine video çekiyorum. Bir şey kazanmak için değil. Hatta farkındaysınız zaten hiçbir videomda reklam yok. Reklam yapınca para da kazanabiliyorsun ama ben öyle şeyler istemiyorum. Sadece video atmak istiyorum, o kadar. Video atmak çünkü hoşuma gidiyor. İster beğenin ister beğenmeyin. Ben burada kendi e, eğlencemi yapıyorum. Ama beğenirseniz de mutlu olurum. Neyse, çok konuşmadan e, görüşürüz. <laughs> Hoşça kalın. Sizlerle birlikte yetmiş aboneye ulaşacağız. Hmm.